Piyasalarda bir haftayı daha geride bırakmışken çok önemli haber akışlarımız var. Bunun hisseler üzerine etkilerinden ve hangi hisselerin pozitif etkilenebileceği hakkında birazcık sizlerle konuşmak istiyorum. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Konumuz ne arkadaşlar? Konumuz Moody's ve Fitch. Dün akşam saatlerinde kredi not raporları geldi. Bunları hızlı bir şekilde inceleyelim sizlerle beraber. Moody's tarafından uluslararası notumuz arkadaşlar, kredi notumuz B1'den BA3'e yükseltildi. Görünüm tarafında ise pozitiften durağına bir revize söz konusu. Burada arkadaşlar diyeceksin ki abi yükseltilmiş ama pozitif olan şey durağına çekilmiş. Bu büyük bir sorun değil. Yüksek ihtimal sonraki toplantıda, sonraki açıklamada BA3'te serbest bırakıp durağından görünümü pozitife çekecekler. Bu bir anda artan bir şey değil. Yavaş yavaş piyasaların yukarı doğru gitmesi lazım. Bu açıklamaları bu arada Twitter ve Telegram'da bol bol yapıyorum. Açıklama kısmındaki linklerden buraya gelmeyi unutmayın. Ama şu var. İşte büyük rally, uçacağız, kaçacağız, patlayacağız. Bunlara gerek yok. Ne demişim ben burada? Hala spekülatif seviyede kalmaya devam ediyoruz ki spekülatif seviye şu an BA3'teyiz. 2 not arttırımı da bize en azından şart. Hatta 3 not arttırımı sonra yatırım yapılabilir seviyeye Türkiye gelmiş, en azından piyasalarımız gelmiş olacak. Bu haber çok güzel. Burada bir sıkıntımız yok. Bunun dışında bir diğer haberimiz arkadaşlar Fitch tarafından geldi. Türkiye'nin kredi notu görünümünde bu görünümü arkadaşlar, kredi notunu da görünümünde sabit bıraktı. Fitch şunu dedi. Görüşümüze göre para politikası çerçevesi yine de önemli bir derecelendirme zayıflığı olmaya devam ediyor. Bu haberle beraber böyle çok büyük bir finans rallisini ucundan kaçırdık. Not görünümleri sabit, sözleri ise negatif kaldı. Bunlara rağmen özellikle bankalarda, sigorta şirketlerinde, aracı kurum sektörlerinde orta vadede yükseliş sinyalleri devam edecek gibi duruyor ki az sonra bu şirketlere bakacağız. Peki kardeşim, bu iş gerçekten bu kadar önemli mi? Bu kadar önemli arkadaşlar. Bu Fitch'tir, Moody's'dir. Burada oyuncu falan değil. Hatta şöyle bir tablo aldım. Bu adam alemin oyuncusu falan değil. Bu adamlar oyunu icat eden adamlar. Moody's'ler, Fitch'ler, SP'ler. Bunlar arkadaşlar Türkiye'ye siz şusunuz derlerse küresel piyasa aynısını direkt olarak copy paste, kopyala yapıştır alır ve bunlara göre yatırım yaparlar. Bunlar dediğim gibi tüm dünya için, sadece Türkiye için değil, yatırımı yönlendiren kuruluşlar. Ki bunun dışında aynı zamanda bu hafta içi 300 baz puanlıkta bir faiz indirimimiz gelmişti. Bu da piyasalarımız için önemli bir haber akışı diyebiliriz. Peki uzmanlar bu konu hakkında ne diyor? Ben burada Barış Soy'dan aldım. Gerçekten Twitter açıklamalarını çok seviyorum.
Moody's'in Türkiye notunu arttırmak için ileri sürdüğü gerekçelerin hepsine katılmak zor ama borsa için güzel, pazartesi yüksek artı yani %1,5-2 gibi açması sürpriz olmaz. Genel olarak haftaya pozitif bir grafik bekleniyor. Ben daha çok orta vadeli pozitif grafik beklediğimi söyleyebilirim. Moody's'e göre Merkez Bankası para politikasından taviz vermedi, enflasyon düştü. Sıkı para politikasından vazgeçme riski azaldı ama yok olmadı. Ekonomik politikalara şu anlık siyasi müdahale yok. Cari açık azaldı. Politik risk arttı. Merkez Bankası rezervi zayıf. Ödemeler dengesi şok hala var. Yani 4 iyi. 2 tane de arkadaşlar kötü açıklamayla beraber biz burada Moody's'in raporunu görmüş oluyoruz. Ki bunun dışında ilerleyen dönem not arttırımı yapmak için bizden bazı istekleri var. Olmayacak istekler, işte asgari ücreti Aralık'ta %12 zam. Böyle bir şey yaparsan asgari ücretli açlıktan kırılır. Sen şu an kırılmıyor mu dersen daha da fazla kırılır. Enerji ithalatını da azaltacak yapısal reformlar. Bu da Türkiye için çok zor. İthalatçı bir ülke için. Merkez Bankası'nın bağımsızlığını artıracak reformlar. Yani tartışmaya açık bir konu. Şu anlık bir sonraki kredi notu görünümü için bizden bunları istiyor. Tamamdır, buradaki yazılı kısımları geçtik. Peki şimdi hangi şirketlerde potansiyel getiri söz konusu? İlk listeye 4 özel banka ile başlamak istiyorum. 4 özel banka için orta vadeli yükseliş sinyalleri bu haberlerle beraber verildi. Özellikle Eylül aylarının başında biz bankalar tarafında sert bir artış görmeyi planladığımızı söyleyebilirim. Eylül ve Ekim ayındaki politika faiz indirimleri fiyatlanmaya başladıkça bankalar tarafında da potansiyel getiriler artacaktır. Peki desteklerimiz, dirençlerimiz hangileri? Bu arada yavaştan toplanabilir mi? Ben hala dediğim gibi bir ay boyunca banka toplamanın, bak yatırımdan bahsetmiyorum, yüksek alışlardan bahsetmiyorum, toplamanın mantıklı olduğunu düşünüyoruz. Ağustos sonuna kadar da 16.500 bankacılığı görme ihtimalimiz çok ama çok kuvvetli. Özellikle 15.700 seviyesi çok önemli bir alış bölgesi. Garanti tarafını bu hafta bir satış yaptık. 145'te satmıştık. 140 TL sonrasında geri çekilme yaptı. Şu anlık özellikle Garanti Bankası için 137.7 güzel bir alış bölgesi. Akbank tarafında 67.35'ler güzel bir alış bölgesi ama tepki sinyali Akbank tarafında var. Toplama sinyali devam ediyor. Yapı Kredi için 32.70'ten alırsan yükseliş sinyali var. Hatta 32.60'larda çok güzel seviyeler. İşçi tarafında ise baktığımızda burada 14.40 bölgesi toplamak için güzel bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Ben dediğim gibi hala özellikle 40-45 günlük toplayanlar için bu 4 banka hissesinden bir sepet yapmanızı veya bankacılık fonlarını almanızı mantıklı buluyorum. Özellikle sen bankacılık fonlarında diğer hisselerin payı %1, %2 civarında, genelde çoğu banka %95 ve üzerinde 4 tane özel bankayı portföyünde bulunduruyor. Ki yeter mi? Yetmez. Sadece bu hisselerde mi bu haberler pozitif sinyal veriyor? Hayır arkadaşlar. Bunun dışında sigorta sektöründe de pozitif haberler verildi. Yani Türkiye Sigorta fena bir getiri yoktu. Bununla beraber Anadolu Sigorta'nın yakında biliyorsunuz ki bilançosu açıklanacak. Anadolu Sigorta içinde yükseliş çanları yavaştan çalmaya başladı. Zaten minik bir artış yaptı. Burada bir sıkıntımız yok. Daha önce de söylediğimiz gibi. Şu anlık direncimiz 100 TL seviyesi. 100 TL'yi kırmayı becerirse bu ayın sonuna kadar 113 TL bölgesine kadar, 113 TL hatta Eylül'ün sonlarına kadar 120 TL bölgesine kadar potansiyel getiriyi sunma ihtimali söz konusu. Özellikle gelecek bilanço. Türkiye Sigorta gibi iyi bir bilanço gelirse ki Türkiye Sigorta'ya benzer bir bilanço getirmesi bekleniyor. Özellikle net kar tarafında bir artış görebilirsek ve öz kaynaklarımızı arttırırsak 100 TL'den sonrası Anadolu Sigorta için de açık gözüküyor. Çünkü çarpanları da Türkiye Sigorta'ya göre gayet makul kalıyor. Piyasa değeri de Türkiye Sigorta'ya göre gayet makul gerçekten. Ki aracı kurumların artacağını ben haftalar öncesinde katıl tarafında olsun. Bu arada daha fazla paylaşım için Telegram ve Telegram'dan bana soru sormak için yatırımcı ve üzeri hafta içi canlı yayınlarımız var. Özellikle bu dönemlerde çok daha önemli. Bilançoları bol bol konuşacağız. İyi gelen bilançoları alacağız, satacağız. Bunlar için ekonomist ve üzeri katıl seviyesine, tüm içerikler için de iş insanı seviyesine gelebilirsiniz. Hem orada hem burada genel tarafta buradaki aracı kurum şirketlerinin artışlarından bol bol bahsettik. Sadece 400 TL tekrar kırılana kadar veya tekrardan iyi bir bilanço gelene kadar Tera tarafında sıkıntı var. Özellikle dediğim gibi A1 Kapı olsun. Bu son düşüşlerden sonra Info olsun. Bu tür şirketlerde de orta uzun vadede artış sinyalleri verilmeye devam ediyor. Çok arttı kardeşim, yeter, yetmez mi? 6 ayda %100 arttı, yetmez. Hala çarpanları uygun. 6 ayda %46 info artışı var. Yetmez mi? Yetmez. Hala info tarafında potansiyel getiriler söz konusu. Hala bir yükseliş sinyali aracı kurumlar sektöründe ve özellikle bu iki şirketin orta vadeli grafiklerinde söz konusu. Yeter mi kardeşim? Yetmez. Diyeceksin ki 6 hisse oldu, ben 4 bankayı 1 aldım. Anadolu Sigorta yatırım yapılabilir. Orta vadede Türkiye Sigorta yapılabilir. A1 Kapital ve Info'ya yatırımlar yapılabilir. Bunun dışında dirençlerini kırabilirse hala holdingler tarafında artış sinyalleri var. Dirençlerden kastım da özellikle Sabancı Holding'in çok ucuz kaldığını görebiliyoruz burada. Sabancı Holding'de 94 direnci için bu hafta pek mallanmadık. 94 direncini kırmayı becerirse ilk etapta 97 ardından 100 TL seviyesine kadar potansiyeli söz konusu. Özellikle Sabancı Holding arkadaşlar, Akbank gibi bir bankaya sahip olduğu içindeki Akbank aynı zamanda sigorta sektöründe de var AKGRT olarak. Sabancı Holding burada önemli bir faktör olarak karşımıza direnci kırabilirse çıkıyor.
Ya diyeceksin ki toplanırım, toplamak için sinyaller fena değil, yüklü alım için neresi çok güzel dersen 88 TL bölgesi. Özellikle yüklü alışlar için 88-88,5 bence gayet makul seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Peki kardeşim bu kadar konuşuyorsun, hiç mi negatif faktör olamaz? Tabii ki negatif faktörler olma ihtimali söz konusu. Bir önceki rally neye göre gelmişti? Enflasyona göre gelmişti. Piyasayı Ağustos'u zehir edecek olay nedir? Ağustos'un başında gelecek, yani Temmuz enflasyon verisi kötü gelirse Ağustos bize zehir olur. Hatta diğer ay da kötüleşir ama dediğim gibi Ağustos'ta yüksek artışlar beklemiyoruz. Ardından Eylül ve Ekim ayının daha iyi geçmesini şu anlık bekliyoruz. Yine Yapı Kredi arkadaşlar, Yapı Kredi'nin sahibi olan Koç Holding'de 175 direncini kırmayı becerirse 186 TL seviyesine kadar yükseliş imkanını, pardon şu normal hisseyi açmamız lazım. Futures verisini açtık. 175 TL, bakın buradaki 175 TL'yi kırarsa 184-185 TL seviyesine doğru yükselişimizi sağlamayı becerebilir. Bunu da açık bir şekilde burada sizlere söylüyorum. Güçlü alım bölgeleri ise daha çok 170 TL, 165 TL arası bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgeler yatırımlar için çok daha makul, çok daha cazip seviyeler. O yüzden bu dönemlerde aracı kurumlardan, bankalardan, sigorta şirketlerinden ve dediğim gibi bir portföy 5-6 hisselik veya işte 5 hisse bir fonluk bir sepet yaparsanız Ağustos ayı için makul olacaktır. Onun dışında peki kardeşim tamam sen Eylül diyorsun, Ekim diyorsun, bir anda uçacak kaçacak demiyorsun. İyi hoş diyorsun. Ağustos'ta ne artacak? Ağustos'ta arkadaşlar özellikle geçen benim kanalı yine yükselten dönemlerden biri geçen bilanço dönemiydi. Tahminlerimiz çok doğru tuttu. Bu dönemde de bak çok zor bir şey değil. Basit mantık. Hangi hisseler artacak? Bilançosu iyi gelen yan tahta şirketleri. Bu dönemlerde artacak şirketler genel olarak bilançosu iyi gelen şirketlerde diyeceksin ki her zaman böyle olmaz mı? Hayır, olmaz. Böyle piyasaların karışık olduğu dönemlerde bilanço %2, %3'lük bir artış yapacak kadar iyi gelir. Bir anda %10, %15 artar. Artmayacak şirket mesela Arçelik. Bilanço berbat geldi. Bilançoya göre tek yatırım SANFM mesela. Ufaktan ya ufaktan azıcık bir iyi bilanço göstergesi yaptı. Hissenin performansını görüyorsunuz. 15.89'dan 18.84'e. Ne? Az bir şey öz kaynak artışı, iyi net dönem karı. Uçuş. Ağustos ayında ben özellikle katıl tarafında bunları yapacağım. Bu tarafta da bunları vermeye çalışacağım. Benim yatırım prensibim bilanço dönemlerinde trade'dir arkadaşlar. Tutmaktan çok trade çok daha mantıklı bir yatırım stili olarak karşımıza çıkıyor.
Son olarak hatırlatmamı yapayım videoyu bitirmeden önce. Dediğim gibi bu tür içerikler için katıl tarafına gelebilirsiniz. Bunun dışında ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı, Twitter ve Telegram hesaplarını açıklama kısmındaki linklerden kayıt olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.